Kimin ne hakkı vardır? Bunu hangi dinle, hangi imanla, hangi milliyetçilikle açıklayabilirsiniz? Allah rızası için soruyorum size. Allah rızası için soruyorum. Bu sefaletin, bu garibanlığın. Bir de şunu soruyorum. Bir de şunu soruyorum. Bu ülkede Kur'an'dan koparılmış bir millet yarattınız. Ben Kur'an okumuş, tefsir derslerine gitmiş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Yani köylerden yetişmiş, Elif cüzü, Amme cüzü, Kur'an-ı Kerim okumuş, tefsir derslerine gitmiş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Anlattığınız dinin Kur'an'la ne alakası var? Kur'an'dan koparılmış bir din yarattınız hurafeye dayalı. Öyle şeyler söylüyorsunuz ki Peygamber Efendimizin hadisleri gibi. Şu faiz haram değildir, bu faiz haramdır diyorsunuz. Kur'an'a da müdahale ediyorsunuz. Kardeşim faiz kökten haramdır. Kökten haramdır. Faizi tasnif etmek, haramı ayrıştırmak, tasnif etmek, hadis yazmak sizin işiniz mi? Hangi yetkiyle yazıyorsunuz? Nereden alıyorsunuz bu gücü? Kur'an'ı tahrif ettiniz. Kur'an'ı rafa kaldırttınız. Yerine hurafeler telkin ediyorsunuz. Birisi size peygamber diyor, itiraz etmiyorsunuz. Birisi Allah katından gönderilmiş bir adam diyor, itiraz etmiyorsunuz. Haşa, şirke bulaştınız. Kim veriyor size bu yetkiyi? Bunu bir Anadolu çocuğu, imanlı bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Kayı bir boydur. Bu topraklara yerleşmiş. Türkiye'nin her tarafında vardır bu boylar. Osmanlı'nın, Selçuklu'nun, ecdadın ta 4000 seneye varan çok büyük bir neslin çocuklarıyız bunlar. Cumhuriyet'te Osmanlı Paşası Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulmuştur. Yani bu Avrupa'dan gelen falan bir paşa değildir, Osmanlı Paşasıdır. Kurulmuş bir devletimizdir kardeşim. Yok olmuş. Devletler de büyür, yetişir ve ölür, küçülür muhafaza edemezsen. Kurduğumuz bütün devletlere bakın. Kaç tane devlet kurmuşsak hepsi yıkılmış. Yani bunun da mı yıkılmasını istiyorsunuz? Elimizde toprağımız cihan şumurken bu kadar kalmış. Bunun da Yugoslavya modeli parçalanmasını mı istiyorsunuz? Siz nereye hizmet ediyorsunuz? Hangi tarihe sahip çıkıyorsunuz? Siz nerenin milliyetçisiniz? Ülkücü kardeşlerime de sesleniyorum. Neden sahip çıkmıyorsunuz vatanınıza? Bu vatanın parçalanmasına, bölünmesine, birilerinin tavrımar etmesine göz yumuyorsunuz. Allah rızası için söylüyorum. Oy moy da istemiyorum. Doğruları söyleyeyim. Bana kızarsanız oy da vermeyin. Doğruyu söyleyin. Dokuz köyden kovarlarmış. Ben de geldim Dodurga köyüne. Kovmayın beni buradan. Kovulmak için gelmedim. Doğruları söylemek için geldim. Bakın arkadaşlarım. Bakın arkadaşlarım. Dedik ki Kur'an'dan koparılmış, tarihinden koparılmış bir millet yarattılar. Ekonomisi çökertilmiş. Koskoca bir toplum yarattılar ekonomisi. Günlük yaşatıyorlar sizi. Yardım edilmiş hale getiriyorlar. Ama muhanete muhtaç hale getiriyor. Bu millet bu muhanete muhtaç hale gelecek bir millet mi? Biz Kurtuluş Harbi'ni muhanete muhtaç haliyle kazandık. Biz yine mücadele veririz. Vatanımıza el sürdüren, o süren elleri kırarız biz. Öyle Yunanmış, Mınanmış, Bulgarmış tanımayız biz. Hele bir gelsinler buraya. Sen onları da göstererek aklına adalar yeni mi geldi?
20 senedir işgal altında adalarımız. Kıbrıs'tan taviz veriyorsun. Kanla sulanmış topraklar, şehit kanıyla. Orası bir vatandır. Ne müzakeresini yapıyorsun? Biz mücadele etmişiz, sen müzakere ediyorsun. Bu topraklar üzerinde hesap yapanlarla masaya oturuyorsun. Ve gerekirse papaz cübbesi giyerim, Musevi cübbesi giyerim diyorsun. Gidiyorsun kiliselerde törenlere, ayinlere katılıyorsun. Biz katıldık mı geçmişte? Sen Süleyman Demirel'in gördün mü bugün katıldığını? Menderes'in gördün mü katıldığını bu törenlere, ayinlere? Kusurlarımız olabilir. Özür diliyoruz. Bizim de kusurlarımız var. En büyük kusurumuz da sizsiniz. Bizim yüzümüzden çıktınız ortaya. Biz sebebiz, siz sonucu. Çok hoş gördük sizi. Çok hoş gördük. Ama artık görmüyoruz. Bakın artık görmüyoruz. Bakın bu millete bu sefaleti yaşatma hakkınız yok. Diğer bir şey, vatan işgal altında kardeşim. Kavimler göçüne döndü. Biz tabii ki insani ve vicdani yönü kuvvetli bir milletiz. Merhametliyiz. Yere düşen hemen kaldırırız. Evimizde ağırlarız. Ama vicdanın da, insaniyetin de bir sınırı vardır yahu. Eve şimdi 3 misafir gelir, 2 saat sonra kalkar. 50 kişi evde kalırsa sabrınız kalır mı? Misafirliğin bir sınırı vardır, haddi vardır, hududu vardır, insaniyetin bir sınırı vardır. Bu istismardır. Afganistan'dan gelen, Suriye'den gelen, Irak'tan gelen, Afrika'dan gelen, dünyanın her tarafından kapıları açmışsınız, insan geliyor. Oluk oluk insan geliyor. Demografik yapımız tahrip oluyor. Bunun bir sınırı vardır. Belli sınırdan sonra alarm çalmaya başlar. Şu anda alarm çalıyor. Kavimler göçüne döndü bu. İkinci kavimler göçüne döndü. Türkiye'ye gelen 10 milyona yakın insandan bahsediyor. Geçen eski Genelkurmay Başkanı, şimdi Savunma Bakanımız söyledi. 9 milyon mülteciye bakıyoruz dedi. Sınır ötesinde ve sınır içinde. Küçültülmüş TÜİK rakamlarıyla herhalde bu. Ne kadar bunun gerçek değeri bilmiyoruz. Yani nüfus sayımı yapın bir görelim bakalım kimler nerede, hangi evlerde kimler çıkacak? Kimler çıkacak? Türkiye'yi, demografik yapıyı değiştirip istediğiniz demografik yapıda yeni bir toplum kuruyorsunuz bu topraklarda. Bunun biz farkındayız. Burada yeni bir devlet kuruyorsunuz. Kanla, savaşla alınmış bir toprağı, kanla, savaşla alamayacağına inanmış olan emperyalistlerin uşağı olmuş, içeri sızmak suretiyle içeriden işgal ediyorsunuz bu ülkeyi. Biz bunu görmemezlikten gelirsek, görmezden gelmeyenleri bir köşede tutuyorsunuz, affediyorsunuz. Söyleyenlere de soruşturma açıyorsunuz. Yazık değil mi? Yazık değil mi? Yani biz Türk'üz, doğruyuz, çalışkanız diyemeyecek miyiz? Asırlardır gelen Dodurga boyu Türk'üm, doğruyum, çalışkanım diyemeyecek mi? Namusluyum, şerefliyim, onurluyum diyemeyecek mi? TC ibarelerini indiriyorsun. T, Türk demek, C, Cumhuriyeti demek. İndirdiğim benim Türk'ün, kanımın, özümün ibaresidir. Yasakladığın, ayağa kalkmadığın İstiklal Marşı benim ecdadımın İstiklal Marşı'dır. Oturuyordunuz bir zamanlar. İndirdiğim bayrak hem ay yıldızlı İslam'ın bayrağıdır. Kanla sulanmıştır, al bayraktır. Bütün Türk dünyası bu bayrağı kullanıyor. Herkes övünürken bu bayrakla, sen bu bayraktan niye utanıyorsun? İndirildiği zaman dağın, tepenin her tarafına ondan sonra paçavralar asıldığı zaman niye sesini çıkartmıyorsun? Teröre açılım yapıyorsun.
Biz Kürdüyle, Lazıyla, Türküyle, Çerkeziyle et tırnak olmuşuz. Çanakkale'de beraber olmuşuz. Kurtuluş Savaşı'nda beraber olmuşuz. Komşuyu komşuya, kardeşi kardeşine neden düşman ediyorsun? Hedef haline getiriyorsun. Türklük demek, türemek demek, üremek demek, akrabalık demek, yayılmak demek. Atatürk onun için ne mutlu Türk'üm diyene. Vicdan demek, merhamet demek. Ne mutlu böyle bir millete mensup olmak. Sen böyle bir millete mensubiyetten neden rahatsızlık duyuyorsun? Neden rahatsızlık duyuyorsun? Arkadaşlar, benim içim kan ağlıyor. Burası bir Dodurga seçimi için gelmedik. Derdimizi anlatmaya geldik. Derdimizi paylaşmaya geldik. Siz bunu normal bir seçim olarak görürseniz, bundan sonraki seçimlerde normal görürseniz, Allah hepimizi affetsin. Kusurumuz büyük olur. Bakın ben bir sağ partinin mensubu olarak konuşuyorum. Canımızdan, dişimizden, tırnağımızdan artırdığımız arkadaşlarımız aralarında topladığı partiyle, parasını harcadığı partiyle, devletten yardım almadan buradayız. Ama biz Cumhuriyet'te nasıl Kurtuluş Savaşı'ndan çıkmışız, çarıklı erkanımız bir devlet kurmuşuz. Böyle kabiliyetli insanlarız. Bakın Dodurga'ya geldik bugün. Yapacaklarımızı size anlattık. Yani afişlerimizle. Bakın burada yazılı arkadaşlar. Detaylara girmeyeceğim. Ben devletin eski bir bürokratıyım. 12 sene ağır bürokrasiden geliyorum. Devlet yönetmeyi çok iyi bilirim. Belediyeciliği çok iyi bilirim. Altyapıyı çok iyi bilirim. Demirel bize öğretti bunları. Bürokrasi bize öğretti, devlet öğretti. Devlet büyük bir okul. Şimdi bu okulu tahrip ettiler. Sırasını bir tarafa, kalemini bir tarafa, adamını bir tarafa attılar. Ayaklar baş başlar ayak oldu. Tarumar ettiler. Ama biz yeniden 6 ayda düzeltiriz devleti. Bak top mermisi taşır. Ben kadınımı hakaret ettirmem. Kim olursa olsun. Bu kadın sizin de benim de bacım. Onun için onlara inat bayan aday koyduk. Bayan aday koyduk kardeşim. Kadını ikinci sınıf, üçüncü sınıf gören Türk kadını Orta Asya'dan geldiği zaman at üstüne gelir. Tabii ki tesettürü, her şeyi var. Ama Türk geleneğine göre var. Arap geleneğine göre değil. Arap kültürüne göre değil. Türk kadını erkek gibidir. Hanım meselesi de oradan çıkmıştı biliyorsun. Padişah obaya girince kalkmışlar, hanım diye karşılamışlar. Oturunca millet oturmuş. Hanımı da girince, kadın girince o da kalkmış. Hoş geldin hanım demiş. Neden padişah kalktı diye üzülmüşler. O da benim hanım demiş. Kadına saygı bizim töremizde var. Bizim kültürümüzde var. Biz şimdi bu töreyi yıkmışız. Kadını ikinci sınıf bir varlık değil, yaratık kabul ediyorlar. Bakın yaratık kabul ediyorlar. Orta Doğu'dan gelen zihniyettir o. Burada nasıl kadına, kıza bulaşıyorlar şimdi Türkiye'de. Benim bacıma bulaşıyorlar buralara gelmiş, bizim bacılarımıza bulaşıyorlar.
Tamam mı? Müslüman olabilirler. Ne olursa bizim örfümüz, adetimiz, geleneğimiz Müslümanlıkla birleşmiştir. Et tırnak olmuştur. Bizde öyle livatalar bilmem neler, o köşelerde köşelerde uyuşturucu işler yoktur. Orta Doğu'yu salmış böyle şeyler. Bizi bir Orta Doğu ülkesi olarak görmek istiyor emperyalistler. Onlarla bir araya getirmeye çalışıyorlar. Ülkeyi böldüğü zaman bir problem yaratıyorlar. Bu yüzden ben kardeşimin aday olmasını istedim. İçinizden biri. Gelelim bu işi nasıl yapacağımıza. Arkadaşlar, şimdi bir solcu maaş alıyor mu memur? Bunun maaşını devlet vermemezlik yapabiliyor mu? Yapamaz. Bir kanun var. Belediyelerin en önemli geliri Bütçe Plan Komisyonu'nda, Plan Bütçe Komisyonu'nda çıkarılır. Bu senenin ödeneği geçen sene çıkarılır. Gelecek sene ödeneği bu sene çıkarılır. Dodurga şu anda bir belde olmuştur. O yapmıştır, bu yapmıştır. Öyle siyaset falan yapmadı, söyleyeyim size. Kanuna böyle bir köyü belde yapma kimsenin gücü yetmez. 5000 nüfusu aşarsan yaparlar. 5000 nüfusun altına düşersen kaybolur gidersin. 5000 metre, 5 kilometre çap çevir, bunun içerisinde yaşamak zorunda 5000 kişi. Yani ben bu yasaları iyi bildiğim için söylüyorum. Yani 5000 metre çaplı bir daire düşün. Burada 5000 kişi. 4000 kişi olsa düşersiniz. Bu 5000 kişiyi düşürmemenin de yolları var, söyleyeyim size. Yani turizm beldesi olursunuz, onu da yapacağız. Yani nüfus düşse de beldelikten düşmeyeceğiniz formüller var kafamızda. Bunu yapacağız. Hani sürekli hop oturup hop kalkmayın, nüfus gitti diye göç veriyor çünkü. Her an düşebilir. Dolayısıyla bu belde Plan Bütçe Komisyonu'ndan gelecek parayı alacak bir kere otomatikman. İster AKP otursun, ister MHP, ister Adalet Partisi o koltukta o para gelecek, bankaya yatacak. Anasının ak sütü gibi helal. Şimdi size bir tane kepçe göndermişler. Türkiye Belediyeler Birliği. Ya bu kadar sahtekarlık olmaz ya. Yani üzülüyorum, tamam mı? Hileyle, hurdayla, şimdi biraz da yığma oy yapıyorlarmış buraya. Topluyorlarmış, oy vereceklermiş sandıkta. Vallahi bunun intikamını alın bakın, yanlarına bırakmayın. Buranın yerlisi versin bunu. Buraya kulağıma dolanı söyleyeyim. Komşudan 350, 300, 400 civarı oy getirmeye çalışıyorlar. Yığma oy bakın. Yığma oy. Şov yaptıkları. Getirdikleri kepçe ne biliyor musunuz? Getirdikleri kepçe, bir belediye yeni kurulursa Türkiye Belediyeler Birliği mutlaka oraya iş makinesi vermek zorunda. Bak belediye başkanımız var burada, oturuyor aramızda. İş makinesi vermek zorunda. Kurulmuş veya yeni kurulan. Kaymakam da şu anda buranın ilan edildiği için geçici belediye başkanıdır. O kepçe belediyeye gönderildi. Bunlar da yolda giderken yakaladılar milletvekili ve iktidar olmanın yan tarafına TBB afişinin yanına bayrakları astılar. Tayyip Bey'in de resmini asmak suretiyle getirdiler. Bizim hediyemiz diye utanmadan burada da sizi kandırdılar. Toplantı yaptılar. Ayıp ya. 300-400 bin liralık Kepçeyi getirmişler size. Ya bu sizin ananızın ak sütü gibi size gelmiş. Kulağınızı kesip ağzınıza veriyorlar ya, uyanın. Uyanın ya. Bu kadar basit bu iş. Yani bunu bilen birisi olarak söylüyorum. Ayıptır. Yani bu dolandırıcılık suçudur. Toplum suç duyurusunda bulunun. Bakın suç duyurusu yaptık. Kimin hakkında? Orta Belediye Başkanı geldi burada konuşma yaptı. Milletvekili geldi. Sizleri topladılar. Bayraklar astı. Bir de propaganda 23'ünde başladı. Tamam mı? Ben de bugün geldim. Madem öyle, işte böyle dedik biz de 23'ünde gelecektim ben. 23'ünden sonra. Çünkü bunlar oyunu kuralına göre oynamıyorlar. Hani dövüş edenler gözüne kum atar ya. Böyle bir kalleşlik, kahpelik var. Bu hangi imanla, hangi dinle, hangi inançla açıklanabilir? Böyle bir şey olabilir mi? Bu kepçeyi size getirdiler, bir de meydanda tutuyorlar bizim diye. Utanmadan ya.
Daha araçlar getirmiş başkanım.
Yani ayıp ya. Diyelim ki getirdiler iki araçta. Ya siz bir araca iki araca kanacak insan mısınız? Siz de zaten hakkınız bu. Bu zamana kadar 20 senedir getirmemiş de şimdi mi aklı başına gelmiş? Karısını, çoluk çocuğunu unutmuş, terk etmiş gitmiş yurt dışına. 30 sene sonra gelmiş, çocuğunun namusuna sahip çıkmış. Buna benziyor. 20 sene geçmiş aradan. 20 senedir şu yollarınızı görüyorum, altyapınızı görüyorum. Bakın arkadaşlar, o şeyimizi, panomuzu gördünüz bizim değil mi? Astık panomuzu. Biz biliyorsunuz eskiden terziye giderdik, ölçümüzü aldırırdık. Vücudumuza, bedenimize ve elbise prova ederlerdi. Mum gibi oturturlardı. Ondan sonra abacı usulü çıktı biliyorsunuz. Yakası düşük, omzu düşük, sana ait olmayan bir şey giydirmişler. Biz de belediyecilik böyle abacı usulü. Biz tüccar terzi gibi dikeceğiz. Buraya prova uyduracağız. Buranın hava fotoğraflarını çektirdik. Hava fotoğrafları var. Nerede ne var? Havadan görüyorsun. Uydu fotoğrafları var. Bu şehir planlaması. Bunu AutoCAD projesi diyoruz. AutoCAD projesi hazırlanıyor. Burada mühendis arkadaşımız da var, Yaşar Bey. Hazırlanıyor. Sokaklarınız, caddeleriniz planlama uygun değil. Burada hazine arazileri de var. Kaymakamla da konuştuk. Yerlerini de söyledi bize. Arkadaşlar bakın bunlar, burası bir Ankara'da, bir İstanbul'da, bir mahallenin bir sokağa kadar olan bir yer. Bu kadar küçük. İşimiz çok kolay. Biz burayı size rağmen, yani siz istemeseniz de yapmak zorundayız bunlar. Neden 2024'te kendimizi göstereceğiz? Diyeceğiz ki bizim bir tane belediyemiz var. Burası bakın böyle olacak her taraf diyeceğiz. Numune olarak yapıyoruz burayı. Örnek belediye olarak. Bunu da ben yaparım. Bu kardeşlerimle beraber yaparız. Ekibimiz çok kuvvetli. Parası nereden gelecek? Zaten o bütçeden para geliyor. O ananızın ak sütü gibi helal. Belediyenin gelirleri var. Akın Bey, ben size bir... Akın Bey burada mı?
Buyurun efendim.
Bir şey vermiştim ya.
Önünüzdeki dosyada efendim.
Burada mı? Bakın arkadaşlar. Şimdi belediyenin gelirleri.
Bu belediyeler kanunla yönetiliyor. Bir şirket değil ki. Şimdi 5393 Sayın Belediye Başkanım burada. Kanunu var. Belediyenin gelirleri neler? Burada madde madde sınırlamış. Bu gelirlerin haricinde bir gelir yok. Ama buradaki son madde var. Diğer gelirler diyor. Bakın açık bırakmış. Bunu da bizim hükümetler zamanında koydurduk. Neden? Şey çıktı. Dünyadan hibe paralar çıktı. Şimdi biz çay içiyoruz, sigara içiyoruz, bilmem ne kullandığımız her şeyden bizim farkında olmadan paralar kesiliyor. Kesilen paralar nereye gidiyor biliyor musun? Fonlara gidiyor. Bir Türkiye'deki fonlara gidiyor. Bunu zaten çarçur ediyorlar. Bir de uluslararası fonlara gidiyor. Dünya Bankası gibi, Avrupa Birliği gibi bir sürü fonlar var. O fonlara ülkelerden para gidiyor. Senin adına kumbarada birikiyor. Neden birikiyor? Deprem olur, mücbir durum olur, ülkenin başına bir felaket gelir, savaş gelir. Anasının ak sütü gibi o helal parayı kullansın diye. Emanet paradır onlar. O paralardan istediğiniz zaman alabilirsiniz. Bir de nerede veriyorlar bu paraları? Okul yaparken, hastane yaparken belediye hizmetlerine veriyorlar. En önemlisi belediye hizmetlerine. 2019 senesinde 50 milyar euro para dağıtıldı Türkiye'ye. 50 milyar euro. Bak ciddi bir para. Bu para nereye gitti biliyor musun? Belediyelere getiriyoruz diye bunlar gitti, hortumlandı bu paralar. Nereye gitti belediye? AKP'nin şu anda 575 tane belediyesi var. Bir de belde belediyelerimiz var, 388 tane. Bunlar zaten beldeleri unutun. Fonlar da parayı nasıl veriyor biliyor musun? Bardağa nasıl suyu koyarsın alttan itibaren dolar, en küçük belediyeden itibaren veririm diyor. Büyükler nasıl olsa başının çaresine bakar, küçüklerden itibaren veririm diyor. Yani belde belediyelerden en büyük paraları belde belediyelerine veriyorlar. Dolayısıyla bizler buraya bu fonlardan paramız hazır. Bir dilekçe veriyorsun, proje teslim ediyorsun. Diyorsun ki yol yapacağım, yolun parası geliyor. Hastane yapacağım, parası geliyor. Okul yapacağım, parası geliyor. Bu kadar basit bu iş. Ben Sağlık Bakanlığı'nda görevliyken Dünya Bankası'ndan, Avrupa Birliği'nden fonlardan çok para getirdim. Nereye getirdim? Sağlık ocağı yaptık, hastaneler yaptık. Orada bürokratken bunları yaptık. Ve Dünya Bankası'nın ofisleri var. Avrupa Birliği'nin ofisleri var. Buradan yazışıyorsun, hemen geliyor para. Bu kadar basit. Bu paralar sizin Dodurga'yı 10 kere yapar. Bak 10 kere. Ne yapacağız buraya? Hem belediye bu işletmeleri kuracak, bu yatırımları yapacak. Bir de her şeyden evvela sanayici iş adamları getireceğiz buraya. Aramızda arkadaşlarımız var, sanayici iş adamı. Bir tanesi de Ercan Bey. Mesela buraya et entegre tesisi kurmak üzere. Kendisi büyük bir et firması var İstanbul'da. Burada da hayvancılığın, çünkü işin kompedan olduğu için hayvancılığın burada en iyi olacağının fotoğrafını çekmiş. Diyor ki ben buraya et entegre tesisi kuracağım. Süt entegre tesisi kuracağım.
Her eve inek vereceğim. 6 gün bana çalışacak, bir gün köylüye, bir müddet sonra da ineği bağışlayacağım diyor. Bakın süt. Sütü işleyeceğiz. Burası süt diğer vilayetlere ve yurt dışına gönderir hale gelecek. Hayvan ürünleri her türlü postuyla, her şeyle entegre işleyecek, karkas et buradan gönderecek. Köylünün cebine para girecek. Bütün mahallemize, etrafımızda köylere. Sırf burası değil, beldenin değil. Bakın bu sistemi arkadaşımız kuracak. Zaten Dodurga Et diye de ismini koymuş. Burada yapacak, başkasına da vermeyin diyor. Şimdi buraya gelecek olan çok insan var. Bakın seracılığı, ondan sonra yurt dışında bilinçli tarım var. Bakın ben Finlandiya'da gördüm bunu. Orman ürünleri var. Gittim orada akıllı, yük de hafif, pahada ağır bitkiler var. Süs bitkileri var. Çok para ediyor. Bu topraklar verimli topraklar. Bunları geleceğiz, üreteceğiz. Hollanda biliyorsun bir çiçekçilikle ayakta kalıyor. Hollanda bir çiçekçilik, bir de neyle? Yine hayvancılıkla. Hollanda'nın biliyorsun şeyde inekleri meşhurdur. Hep marka ineklerdir. Onlar bizde de üretiliyor. Jersey inekleri vesaire geliyor. Şimdi bu inekler orada nasıl yetiştiriliyor?